Komşular, güvey kınası yakalım. Allah mübarek etsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aşık oldum canı dilden Muhammed'e, Muhammed'e, Muhammed'e. Bir canım var kurban ede. Kur'an haktan inmedi mi?
Hadi bakalım.
Hocam abi yok.
Amin.
Tabii, tabii İsmail'ciğim.
Düğününüz, düğünümüz hayırlı, uğurlu ve mübarek olsun. Buyurun komşular, güvey başı donatalım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun komşular, güvey başı donatalım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Euzu besmele. Saniyen söyleyelim hamdele, salvele. Sözümüz nasihattır kabul edene, erin erliğine, düşman körlüğüne, beş vakit sahibine verelim Muhammed'e salavat. Verelim Muhammed'e salavat.
Sallallahu Muhammed.
Peygamberimiz Efendimiz işaret etti, ay oldu iki şak. Yine de inanmadı ol münkiri ahmak. Damat beyin beline dolayalım güzel bir kuşak, erin erliğine, düşman körlüğüne. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz işaret etti, ay yere indi. Mümin olanlar iman etti, müşrik olanlar hâzâ sihirdir dedi. Muhterem misafirlerimiz, muhterem davetliler, işte böylece damat bey de giyindi, erin erliğine, düşman körlüğüne bir ömür boyu sağlık, sıhhat, afiyet, yuvalarında huzur ve mutluluklar ihsan eyle. Evlenen yavrularımıza Hazreti Adem Safiyullah Aleyhisselam Efendimizle Havva annemiz arasındaki ülfeti, Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe Efendimizle Fatıma Zehra annemiz arasındaki ülfet ve muhabbeti.
Değerli yol arkadaşım, bu güzel günde bizi yalnız bırakmayan ve bizlerle beraber olduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Şahitliği yaptık ve çok merasimlere katıldık. Şimdi de tabii ki sıra bizim ailemize geldi. Bizi yalnız bırakmadınız. Allah da sizi yalnız bırakmasın. Öte taraftan memleketimizin dar ve zor günlerde geçtiği şu günlerde Allah bu milleti, bu memleketi, bu vatanı, bu al bayrağı yere indirmesin, bu ülkeye darlık vermesin diyorum. Mutluluklar paylaşıldıkça çoğalır. Acılar paylaşıldıkça azalır. Allah hiçbirinize acı göstermesin. Hepinizin en kötü günü böyle olsun. Tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum aziz hemşehrilerim.
Evet, pisti boşaltıyoruz damat bey hocası Atilla Bey. Evet, pisti boş bırakıyoruz. Haydi damat bey arkadaşlar.
Aman
Kıymetli bir Evet kıymetli
Siz de.